Sezonun ilk maçını izlemek için dünyanın dört bir yanından aramıza katılan seyircilerimize hoş geldin diyoruz. Sahaya aynı beklentiyle çıkacak iki takımın karşılaşmasını izlemek için birlikteyiz. İki takım da buradan 3 puan ayrılıp turnuvaya güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir.
İlk düdüğü Maça başladık.
Osimhen.
Osimhen Büyük farkla dışarıda.
Büyük farkla dışarıda.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde.
Çok da haksız değildi.
Çok da haksız değildi.
Dzeko topla güzel ilerliyor.
Dzeko topla güzel ilerliyor. Harika bir koşu izledik.
Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler.
Ama nihayetinde geçit vermediler.
Topu kapıyor.
Topu kapıyor.
Dzeko
Dzeko
şut mu geliyor?
şut mu geliyor? Büyük şut.
Büyük şans. Gol!
Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol.
Soğuk duş niteliğinde bir gol.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Beşiktaş öne geçiyor.
Beşiktaş öne geçiyor.
Çok değerli bir gol.
Çok değerli bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti.
Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Torreira
Torreira
sola yolluyor.
sola yolluyor
Ve top dışarıda.
ve top dışarıda.
Out.
Out. Cengiz Ünder, Zaha, Icardi bayrak kalkmadı.
Cengiz Ünder, Zaha, Icardi bayrak kalkmadı. Başarabilir mi?
Başarabilir mi?
Başarısız bir deneme.
Başarısız bir deneme.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Hem de böyle bir pozisyonda.
Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor.
Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor.
Hızla gönderdi.
Hızla gönderdi.
Depara kalktı.
Depara kalktı.
Çeyrek saati geride bıraktık.
Evet,
Evet, erken gelen bir gol.
Evet, skor 1-0.
Evet, skor 1-0.
Nelson hızlanıyor.
Nelson hızlanıyor.
Jakobs.
Jakobs.
Mertens
Mertens
oyunu iyi açtı.
oyunu iyi açtı.
Aradan gönderiyor.
Aradan gönderiyor.
Harika
Harika bir pas.
Muslera, zorlanmadan
Muslera zorlanmadan kontrol etti.
Mertens
Mertens
ileri pas.
İleri pas.
Beşiktaş
Beşiktaş karşı hücum fırsatı arıyor.
Ve top takıma geri dönüyor.
Ve top takıma geri dönüyor.
Tam adrese pas
Tam adrese pas ince gördü.
Çok iyi zamanlama.
Çok iyi zamanlama.
Mükemmel
Mükemmel bir müdahale.
Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder.
Osimhen.
Osimhen.
Gedson.
Gedson.
Osimhen.
Osimhen.
Gedson.
Gedson.
Sağ kanada oynadı.
Sağ kanada oynadı.
İlerliyor.
İlerliyor.
Enfes müdahale.
Enfes müdahale.
Dzeko.
Dzeko.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Tertemiz dokunuş.
Tertemiz dokunuş.
Muhteşem Kaliteli bitirdi.
Muhteşem bir vuruş. Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi. Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor.
İşler
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol
İkinci gol bitirebilecek mi?
Top ağlarda.
Top ağlarda.
Açık
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Karşılaşma
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi.
Bu oyun
Bu oyun planı ekibe beraberlik golü getirebilir.
Ve
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Ayağını uzatıyor.
Ayağını uzatıyor.
Zaha ilerleyecek bir yol buldu.
Zaha ilerleyecek bir yol buldu.
Güzel oynadı.
Güzel oynadı.
Icardi,
Icardi offside pozisyonunda.
Kıran mücadeleden
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
İlerlemenin
İlerlemenin yolunu buldu.
İlginç bir Vurdu gönderdi.
İlginç bir top geldi. Vurdu gönderdi.
Ve gol
Ve gol geliyor.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Daha önce de bir plan gibi.
Topu al, hücuma çık.
Topu al, hücuma çık.
Fark 2 oldu.
Fark 2 oldu.
Yani artık her şey Maçın
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı.
Bana
Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Torreira.
Torreira, Torreira gaza bastı
Torreira Ve kendini yerde buluyor.
ve kendini yerde buluyor.
Osimhen.
Osimhen,
Zaha.
Zaha, kontratak şansları var.
Kontratak şansları var. Zaha.
Zaha kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor.
ileriye doğru gidiyor. Kurtulmayı başardı.
Kurtulmayı başardı.
Faul tehlikeli bir bölgede geldi.
Faul geldi.
Umarım yine çıkmıştır. Kadro değil.